Evet arkadaşlar, burası da Defne Sara'nın tabaklarının aynısından var. Bakın.
Ağzını saklı da. Değişiyor. Bunlar belli olmaz.
Bu 1600 liraymış arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Takım yapmışlar böyle. Takım yapmışlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın çok güzel. Aynısı Defne Sara'da da var. 85 TL'ymiş bunlar. Şöyle çekiyorum arkadaşlar, bakın. Güzel.
Şey demiyor. Ama demiyor. Benim onu da adamı gözü çıktı. Gibi ama karardı.
Arkadaşlar bakın. Aynı kaselerden var arkadaşlar. Aynı tabaklardan var. Bakın bu aynısı. Modelleri değişik. Da var. Evet, 150 TL. 130 TL var arkadaşlar. Bakın bardaklar da bu şekilde arkadaşlar şöyle. Üçgen tabaklar var. 35 TL şimdi arkadaşlar. Tencere sapları var. 25 TL.
Bu bardaklar ne kadar?
100 lira ablacığım.
Bardak altı var mı?
Ne?
Bardak altı.
Çay tabağı.
Çay tabağı.
Şöyle gümüş desenli var arkadaşlar. Dışı gümüşlü gibi. Şu tabaklar tencerelerden var bakın. Bu takım olarak bunlar. Takım bunlar böyle takım yapmışlar. Onlar da takım. 16.000 liraymış arkadaşlar takım olanlar. 18 parça. 16.000 lira diyor. Bunların fiyatları yazmamışlar.
Mantalar.
Arkadaşlar bakın arkadaşlar. Markadan olan tencere 1150 lira. Çok güzel.
Tabanı
Ağır.
değil.
Bunlar var.
Tabanı şöyle.
Evet. Bunların fiyatları da arkadaşlar 550 liraymış. Bakın kahramanlar yazıyor arkadaşlar. 550 TL diyor. Ufak bunlar arkadaşlar. Kız kardeşimiz için bu güzel olur. Şu var arkadaşlar 900 TL ya.
Çaydanlığa karar veremedim ben ya. Bana anlayan kalkıptı. Anlıyor musun sen? Şuraya bir bakılırsa ya. Ben tencere buradan ayırdım. Ankara'ya dostum.
Şuraya da koymuşlar bir tane çaydanlık.
Nerede çaydanlıklar?
İleride. Ben abla sen al dediğimi alsana. Niye beni dinlemiyor?
Ya ayırttırmam lazım. Bugün param yok ya. Yanımda param yok kartım yok.
Evet. 550'den başlıyor arkadaşlar. 450'ye var. Ta şöyle 500 lira var taneleri.
600.
600 lira var. Şu şekilde takımlar var arkadaşlar. Şu takım beşli. Bakın. 2500 liraya da var. Şu şekilde arkadaşlar. Şurası karınca tencereleriymiş. Bunun fiyatları da burada yazıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bir tane sütlaç değiştiriyorum. Bir tane sütlaç alıyor. Önüne düşüyor.
Evet. 1700 lira arkadaşlar. Bakın. Çok güzel aslında mevlütlerde falan. Büyük boy tencereler var arkadaşlar. Şöyle çekeyim size. Evet, 700 lira arkadaşlar şunlar var. Arkadaşlar 1200 liraya arkadaşlar. Tencereler de güzel. 1200 lira, 1100 liraya var. Bakın 1450 liraymış arkadaşlar şunlar da. Çok güzel büyük.
Kardeş burada süzgeçli var mı?
Şöyle mevlütlerde falan arkadaşlar kullanılıyor güzel. Geç canım.
1150 lira şunlar da arkadaşlar. Tenceresine göre fiyatlar değişiyor. Bunlar takım arkadaşlar bakın. Şunlar takım olanlar. Bunlar şu şekilde 2000'den başlıyor arkadaşlar. 2900, 3000. Markasına göre değişiyor arkadaşlar. Şunlar da şöyle. Evet. Şunlar da 300 liraymış arkadaşlar. 400 lira, 300 lira. Evet.